İstiyormuş. Batman merhaba.
Yeşilay Bolu Şube Başkanı İsmail Akgül, tütün, alkol, madde ve internet ile ilgili sorunlar yaşayan kişilere ücretsiz psikolojik ve sosyal destek sağlayarak yeniden hayata kazandırılmaları için yardımcı olan YEDAM'da yürütülen çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Vereceğim bir sehpa.
Peki burada buraya gelen danışanlarınız
YEDAM'ın iki bin on beş yılında Türkiye genelinde, Bolu'da ise yaklaşık bir buçuk yıldır hizmet vermeye başladığını ifade eden İsmail Akgül, YEDAM'da iki klinik psikolog ve bir sosyal hizmet uzmanının danışanlara yardımcı olduğunu dile getirdi. Bağımlılara ve yakınlarına ücretsiz psikososyal danışmanlık ve rehabilitasyon desteği sağlandığını da vurguladı.
Ee, sizin de bildiğiniz gibi geçtiğimiz ay Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle seksen bir ilde e, açılışımız gerçekleştirildi. iki bin on beş yılında Türkiye genelinde hizmet vermeye başladı ama kapsamlı bir şekilde e, Bolu'da yaklaşık bir buçuk yıldır hizmet vermekteyiz. E, profesyonel olarak iki klinik psikologumuz, bir sosyal hizmet uzmanı arkadaşımız burada danışanlarımıza e, bağımlılık yönünde işte tütün, alkol, internet, e, teknoloji, bu bağımlılık üzerinde profesyonel destek sağlayarak e, ne yapabiliriz, nasıl yardımcı olabiliriz? Hem ailelerine hem e, bu konuda bağımlı olan bireylere yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Akgül, YEDAM'da sunulan tüm hizmetlerin tamamen gizlilik ilkesi esas alınarak yürütüldüğüne de dikkat çekti.
Biz Yeşilay Bolu Şubesi olarak sahada mücadele ederken e, personel arkadaşlarımız da burada e, uzman olarak birebir e, vatandaşlarımıza katkı sağlıyorlar. Tüm tekrar sizin aracılığınızla şunu söyleyelim. E, alkol, tütün, e, teknoloji alanında bu, bu ben bunun bağımlısıyım veya bu konuda ben nasıl destek alabilirim diyen arkadaşlarımız varsa veya şöyle de söyleyebiliriz. on iki yaş üzeri her bireye buradaki arkadaşlarımız destek veriyor. Ailelerimiz de evlatlarıyla beraber buraya gelerek biz ne yapabiliriz? Siz bizim için ne yapabilirsiniz? Biz birebir de onu anlatıyoruz. Ee, gizlilik esasımızdır. Aileler bazen danışanlar da şunu söylüyor. Biz buraya gideriz. İşte emniyet e, bizi, ben madde kullanıyorum ama gizli kalması için hani ben buraya gidersem deşifre olurum. Bizim maksadımız kimseye e, zora sokmak veya onu ihbar etmek, e, onu deşifre etmek, onu kamuoyuna açıklamak değil. E, tamamen dostluk, arkadaş, sırdaş gibi düşünsünler bizim arkadaşlarımızı. Bizim ona o manada, o şeyde nasıl yardımcı olabiliriz? E, bu konuda da işleri rahat olsunlar. Hem ailelerimiz hem birebir danışanlarımız, e, bağımlı arkadaşlarımız, e, gönülleri ferah olsun. Bu bilgiler tamamen Yeşilay'ın, YEDAM'ın e, bünyesinde gizlilik esasıyla çalışılır.
E, çekinmeden hani buraya gelip e, arkadaşlarımızla görüşebilirler.
Akgül, YEDAM'ın AMATEM ile ortak çalışma yürüttüğünü de belirtti.
Biz AMATEM'le ortaklaşa çalışıyoruz. Emniyet Müdürlüğü, jandarma e, bunlarla dirsek teması içindeyiz ve bu yönde çalışabilen e, bizim hizmet alanımıza yatkın S T K'larla da kurum, resmi kurumlarda çalışmakta herhangi bir problemimiz yok. Yani bilgi akışı biz onlara sağlayabiliriz, onlar bize sağlayabilir. Bu konuda da e, dediğim gibi en, en büyük etken AMATEM, Emniyet Müdürlüğü, Kolluk Kuvveti yani jandarma personeli. Bununla alakalı e, gerek ortak faaliyetler, gerek ortak çalışmalar yapılmakta.
Danışanların rehabilitasyon faaliyetlerine katkı sağlamak ve sosyal beceriler kazandırmak için atölye etkinlikleri de gerçekleştirilen YEDAM'da ebru, resim, satranç ve seramik atölyesiyle ahşap boyama atölyesi de bulunuyor.